Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yeni bir DRAGOS Metin 2 videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Abi ruh taşı mı pahalı, hava kılıcı BK mı?
Silah, mermi, sigara, esrar.
Sana hırladım. Hepinize hırladım. Bütün dünyaya hırladım. Bundan böyle ben onları sıracağım. Artık dişlerimi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi dün 50 katlı bir şeytan kulesi yaptım. Onu da videoya çektim. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bayağı item çıktı. Çıkan petin birinde kastım. İdare eder. Yani o kadar çöp de değil, çok iyi de bir şey de değil. Orta halde 40'a da kastım bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir zehirim vardı. Normalde bu eli almadan önce bunu kullanmayı düşünüyordum. Bunu alınca bu kalmıştı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi buna bir artı 9 basıp efsunlayalım. Hadi bir köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi köye geldim. Şöyle yavaştan geçelim. Şu zehiri bir artılayacağım. İnşallah malzemelerim yeter. Vardı ama bayağı malzemem yeteceğini umuyorum. Şimdi şöyle atalım büyülü metal. Bilinmeyen tılsım istiyor. Bakalım, artılı alalım. Kapat, açık tut, tık. Başarısız, başarısız. Sadece çarı kasarken arkadaşlar 10 won para kasmışım.
Ne diyor bu?
Bu da yok diyor. Ben niye öyle basıyorum almadan, onu anlayamadım.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bakalım şeytan hatırası. Şuradan bakıyorum. Evet, artı alalım. 2.5 M bu arada artı basmalar güzel. Şeytan mücevheri. Şeytan mücevherinde buradasın. Sen de gel. Başarılı, güzel. 7 posta artılı. Sen de gel. Geç kardeşim, uğraştırma. Ve savaş sembolünü de son olarak alıyorum. Savaş sembolü yok. Ha, buradaymış, tamam. Bunu da alıyorum. Hadi geç. Tüh, başarısız dedi arkadaşlar. Bu sefer geçecek, inanıyorum. Hadi. Evet. Şimdi bunu bir Efsun botuna koyalım arkadaşlar. Bakalım gelecek mi?
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum. Oğlum her gün her gün bak bunlara takılır.
Arkadaşlar suralık Bevsin geldi. 49 ort 45'e bırakmıştım. 49 ort 5 yarı zehirleme 10 zeki. Alttan yazalım bakalım satın almak isteyen olacak mı?
Şöyle bir yazalım bakalım. Dönüş yapan olacak mı? Şimdi biz de simyalarımızı yapalım arkadaşlar. Videonun bu kısmını hızlandıracağım. Şöyle simyaları yaparken o kısmı hızlandırırım arkadaşlar. Siz hızlı bir şekilde izlersiniz. Yere dökülmeye başladı. Benim için bu yakutum var ama yakutumu daha da güzelleştirmem lazım. Şöyle. Ya da direkt böyle yapana kadar bir şeylerin fiyatına baksam mı ki? Bir C1'e geçelim arkadaşlar. Bir şeylerin fiyatına bir bakalım. Şöyle C1'e geçtim. Piyasanın fiyatına bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle ne var ne yok. Eğer hoşuma giden item olursa çekebilirim. Şöyle kadim efsunları niye bu kadar pahalıya koymuş bu arkadaş? Tılsım sandığı 10 won. Bunlar 2 won. Güzel. Aslında arkadaşlar bunu artı basabilirim buna. Olabilir. Bir bakayım arkadaşlar pazarlara. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki bulduğum bütün kuşakları çekeyim mi diye düşünüyorum ama bir kuşak çıkar mı acaba? İkisini çeksek 5 eder. 5 de bizde var 10. Biraz daha dolaşayım, belki önüme iyi bir şey çıkar. Sonra pişman olmak istemiyorum çünkü. Zehirlere bakıyorum da zehirler ne bileyim bir tık ucuz gibi. Ama alması kolay arkadaşlar CV'de. Hani öyle sıkılacağınız bir CV değil. Yine alta linkini koyuyorum gelmek isteyenlere. Arkadaşlar bu arada bir abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Boş bir video oldu, öyle hiçbir şey yapamadım ama. Arkadaşla konuşuyorum bir yandan da. Arkadaşlar size de sorayım. Yorumlara yazın. Ultra Dragos ayakkabısını 139 EP siteden çekmeye değer mi sizce? Yorumlara yazarsanız ona göre alabilirim. Size çekiliş de yapacağım arkadaşlar bir dahaki videoda. Onu da buradan belirteyim. Dediğim gibi çark kasıyorum. Boss videoları gelecek. Çekiliş videoları da gelecek arkadaşlar.
Şimdi şuradan şöyle geçelim bakalım. Başka da alınacak hiçbir şey de yok arkadaşlar. Yani çarı kasmaya devam edeceğim. Normalde bu videoyu öylesine çektim. Aslında bir saniye. Şuna kadar 25 won. Bayağı pahalı. Bir pazar kurup kapatacağım arkadaşlar. Şimdi şu pazarı bir şuraya ayarlayayım, koyduklarımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tılsımları bir won'dan attım. Yani genellikle birden koyuyorlar da yani gitsin yani, koymuyorlarsa da sıkıntı yok. Bunu 5 won'a attım. Kuşaklar bir won'a atılıyordu. Bunda 2 won'a attım böyle. Pazarım yeri burası arkadaşlar. Almak isteyen alabilir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoya bir abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. İyi günler. Bay bay.